Anneciğim çok güzel olmuş. Yuppi! Tospik çok eğlenceli Tospik. Anneciğim, anneciğim.
Efendim kızım, efendim Niloya, ne yapıyorsunuz?
Anneciğim ben hayvan dostlarımla oynuyorum. Rüya da burada.
Evet. Rüya, Nilo'yu yine yalnız bırakmıyor musun? Aferin sana.
O beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum.
Evet kızım. Rüya da seni çok seviyor. Biliyorum birbirinizi ne kadar çok sevdiğinizi.
Ben şimdi oyuncaklarımı Rüya'nın yanına koyup ben de onun sepetinin içine girebilir miyim? Lütfen. Bana yardım eder misin anneciğim?
Aa, tabii ki Niloyacığım. Hemen seni de Rüya'nın yanına alıyorum. Ah, Rüya da bir keyif yapıyor ki arkadaşlar. Anlatamam. Hadi Rüya, sen bir kurul yerine. Sen güzelce otur köşeye. Niloya da yanına gelmek istiyor. Olur mu? Rüya. Olur mu Rüyacığım? Rüya. Tamam mı? Hadi Niloyacığım, seni de Rüya'nın yanına alıyorum.
Ay yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yaşasın arkadaşlar. Ben de Rüya'nın yanına gidiyorum. Yaşasın.
Rüya. Hı, burada beraber oynayın, tamam mı?
Anneciğim, oyuncaklarımı da verebilir misin?
Tabii ki ver.
Ama Rüya gitti.
Hadi gel Rüya. Niloyacığım, oyuncaklarını yanına koydum.
Ama ben Rüya'yı da istiyorum.
Sanırım ikiniz sığmadınız diye sepete gitti Niloya. Çünkü hem hayvanları buraya koyduk hem seni koyduk. Sepete sığmadınız Niloya.
Evet, sanırım haklısın.
Bir de hava çok sıcak Niloya. Sanırım Rüya sıkılıyor.
Anneciğim, oyuncaklarımı aşağıya indirip onlara çamur banyosu yaptırabilir miyiz? O da çok eğlenceli bir oyun.
Niloya, hava çok sıcak. Biraz güneş geçtikten sonra insek olur mu?
Şimdi çok istiyorum öyle oynamak. Rüya da gitti.
Peki ben size bahçeden biraz çamur getireyim. Onu bir kaba koyup oynarsınız. Öyle olur mu banyoda oynasanız?
Olur, olur.
O zaman siz beni Rüya ile burada bekleyin. Ben hemen bahçeden size birazcık çamur alıp getiriyorum. Rüyacığım, sen burada Niloya'yı bekle, yalnız bırakma, tamam mı?
Sen gelene kadar buradan hiç ayrılmayacağız anneciğim. Hiç merak etme.
Tabii ki biliyorum Niloya'cığım. Ben hemen iki dakikaya çamur getirip geliyorum. Niloya'cığım, beni beklediğin için teşekkür ederim.
Bekledim anneciğim, bekledim.
Çamur banyosu hazır kızım ama hayvanları ve seni banyoya götüreceğim. Rüyacığım sen de gelebilirsin, tamam mı? Sen de gelip bizimle oynayabilirsin.
Evet Rüya, sen de gel lütfen.
Tamam, hadi hep beraber banyoya gidelim. Evet Niloyacığım.
Anneciğim çok güzel olmuş. Bayıldım.
Evet Niloya, beğeneceğini biliyordum.
Bayıldım bayıldım. Çok beğendim anne. Teşekkür ederim.
Bir şey değil kızım, yeter ki siz eğlenin, güzel vakit geçirin.
Ama ben de girmek istiyorum içine.
E hani hayvanları sokacaktık içine sadece?
Anneciğim lütfen. Oyundan sonra banyo yaparım. Lütfen.
Peki tamam Niloya.
Yaşasın yaşasın yaşasın. Yaşasın. Girebilir miyim içine?
Tabii ki girebilirsin Niloya.
Hop.
Arkadaşlar Niloya şu an çamur dolu bir leğenin içinde.
Evet arkadaşlar çok güzel, çok güzel.
Rüya da burada ağlıyor. Gel Rüya. Sen de gel kızım. Gel sen de gel.
Evet Rüya, hadi sen de gel yanımıza.
Gelmek ister misin Rüya?
La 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 la. La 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 la. Anneciğim artık hayvanları sırayla koyalım mı?
Tamam olur tabii ki, ben sana yardım edeyim. Önce hangi hayvan gelsin?
Hmm. Önce dinozor gelsin. Yaşasın yaşasın yaşasın.
Dinozor geliyor.
Çok güzel. La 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 la. La la la. La la la.
Şimdi dinozorumuzu koyduk. Hangi hayvan gelsin?
Hmm. Köpek gelsin köpek. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hav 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 hav.
Evet. Köpeğimiz de çamur banyosu yapıyor arkadaşlar.
Şimdi Tospik gelsin mi?
Tamam, Tospik gelsin şimdi. Gel bakalım Tospik. Hadi sen de. Hoppa.
Yaşasın yaşasın. Hmm. Şimdi inek gelsin inek.
Tamam. Hadi sıra sende.
Ne? Oo. Oo. Çok güzel. Harika. Şimdi kaplumbağa gelsin.
Tamam. Kaplumbağa geliyor. Kaplumbağa hızıyla geliyor.
Oo.
Uuu. Çok güzel. Hmm. Şimdi aslan gelsin.
Gel bakalım aslan. Ormanlar kralı aslan. Niloyacığım şimdi kim gelsin?
Şimdi eşek gelsin.
Tamam, eşeği de alalım. Niloyacığım eşek nasıl ses çıkartır?
A, i, a, i, a, i.
Sen de burada bekle bakalım. Şimdi kim gelsin Niloyacığım?
Şimdi ayı gelsin.
Tamam. Ee, ayı da geldi.
Şimdi at gelsin. Tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık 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 tıkıdık.
Evet, çok az kaldı Niloya.
Horoz gelsin şimdi anneciğim, horoz gelsin.
Tamam. Niloyacığım, horozlar nasıl ses çıkartırlar?
Ü, ürü, ü, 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 ü diye ses çıkartırlar.
Şimdi ördek kaldı Niloya. Bir de kaplan kaldı.
Ördek gelsin.
Ördekler nasıl ses çıkartırlar Niloya?
Bak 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 bak.
Niloyacığım kaplan geliyor. Evet, sen de gel.
Anne bir tane de araba alabilir miyiz?
Tamam, olur. Hmm. Hmm. Nın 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 nın.
Ben de oynamak istiyorum.
Ay benim de hoşuma gitti Niloya. Ben de oynuyorum. Ay yüzüne çamur geldi Niloya.
Olsun, ben yapacağız.
Evet, artık oynayabilirsin Niloyacığım hepsiyle. Hepsi yanında.
Düt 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 düt. Arkadaşlar çok eğlenceli. Size de tavsiye ediyorum bu sıcak havalarda.
Niloya çok güzel oynuyorsunuz. Harika vakit geçiriyorsunuz.
Evet, teşekkür ederiz anneciğim bize çamur getirdiğin için.
Niloyacığım bütün hayvanlar burada.
Çok eğlenceli. Harika. La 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 la.
Bence de çok eğlenceli Niloya.
Evet anneciğim, çok eğlenceli.
Siz de eğleniyor musunuz arkadaşlar bizi izlerken? Ben eğlendiğinizi düşünüyorum. Siz de annenizden yardım alarak böyle güzel bir oyun kurabilirsiniz. Bakın size yakından gösteriyorum şimdi. İçine birazcık çamur koyuyorsunuz. Sonra evinizdeki küçük hayvan dostlarımızı içine koyuyoruz. Tabii bu oyundan sonra güzel bir banyo yapıyoruz. Temizleniyoruz. Ama güzel vakit geçirmiş oluyoruz. Niloyacığım her tarafın çamur oldu.
Evet, sanki biraz yatsam.
Aa, saçların da çamur oldu Niloya.
Evet, evet, neyse. Gözüme gelmesin yeter ki.
Evet Niloyacığım, gözüne gelmesin, dikkat et, tamam mı?
Tamam anneciğim. La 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 la. Huu, yaşasın. Çok eğlenceli. Yaşasın. Tospik sen de eğleniyor musun? Çok eğlenceli değil mi çamurla oynamak? Bahçede de çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum.
Siz de mutlaka denemelisiniz bu oyunu.
La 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 la. Çok kirlenmişsin. Banyo zamanı gelmiş.
Evet, banyo zamanı geldi. Sen kimsin? Her tarafın çamur olmuş. Arkadaşlar bu bir at. Bakın. Herkese çamur banyosu iyi geldi sanırım. Niloyacığım çok güzel vakit geçirdiniz. Çok eğlendiniz. Artık banyoya gidip temizlenelim mi? Oyuncaklarını da yıkayalım banyoda.
Son kez çamura yatacağım. Oo, iyice kirleneceğim. Banyoya gireceğim şimdi. Yuppi. Tospik çok eğlenceli. Tospik.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.